Hiç kimse de.
Dur bakalım.
Sela bu oyuna yeni geldi.
Shader açıldı, dur bakayım. Geldim ben.
Bakayım shader'a. Abi o shader ne?
Hangi shader olduğunu bilmiyorum ya.
Ya vallahi bende şey vardı. Bir Seals Renewed vardı. O bayağı güzeldi.
Türkçe dil desteği var bu arada.
Bende şey var.
İstersen aç diyor. Yok la.
Sela abi senin shader'ınla benim shader'ım aynı. Bir şey. Sana Murat indirtmedi mi?
Türkçe dil desteğine ihtiyaç yok da. Hani ben Show F P S kısmını bulamadım. Tam. Ama iyi yani. Yavru tavuğu öldürmeden zaten bir şey vermiyor. Ya.
Tamam. Ne yapalım, büyütelim mi? Abi al.
He, ben seni şey sandım la, Talha sandım. Ben Minecraft'ı Türkçe oynamayı sevmiyorum. Yazıların boyutu değişiyor.
Ben de.
Küçülüyor falan.
Zaten İngilizce oyna abi. Hayır, research pack kul. Ya niye bana vuruyorsun aga, zaten öleceğim.
Bana sosyal mesafe kardeşim, yaklaşma bana.
Bana et versene.
Yeni girdim lan oyuna.
O selamünaleyküm.
Storm odun kır. Madenci. Oduncu.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan?
Söyle bana biraz yemek atsana.
Ben madeni
Lan kim vuruyor bana, öleceğim.
Lan.
Kar Öl kardeşim, ne olacak?
Lan oğlum bak.
<laughs>
Adam öldü.
elli iki odunumu geri alacağım biliyorsun değil mi?
Oh, ben çaldım, ben çaldım.
Yo.
Ben çaldım.
Selam abi.
Ne demek elli iki oldun?
Lan. Lan oğlum bu çocuk laglı işlemiyor buna. Lan oğlum git.
Abi bir ve iki atıyorum, bir ve iki atıyorum.
Herkes kendi evinde mi yapıyor?
bir ve iki atıyorum.
Lan oğlum bu ölmüyor ya. Yeni doğduğu için laglı bu.
Sela burada ağaç var istersen diyor.
on tane vuruşum boşa gitti resmen ya.
Abi bir ve iki attım ama ya. Of.
Lan oğlum hilesin, hile, lagın var senin.
Hayır, elli iki tane odunum var, bari onları verin.
Damage yen. Lan oğlum ne yapacaksın? Git yeniden kas.
Hayır ben kasamam o kadar, çok uğraştım onları kasmak için. T P atsana bana abi.
Storm kendini toprağa gömüyor.
Tamam.
Söyle abi slash T P Billy Bridger yaz.
La biliyoruz o kadarını, atmak istemiyorum.
At at ya.
Bak beni kendi emeğinde bulursan vereceğim odunlarını. Hadi bakayım.
Tamam bekle bir saniye. Nerede olabilir?
Slash T P.
Eyvallah bakayım.
T P mi attı lan?
Atsana bana. Yok yok T P. Ben benim T P atmam yok. Yetkim yok.
Lan vurma çocuğa.
Ya vurma vurma.
Bak şun
Vur. Çıkıyorum ben oyundan ya.
Tamam hadi hadi gel gel diyor.
server mu çöktü lan?
Yo.
Yo.
Bir, biri beni T P'lesin söyle abi. O kadar gittim yanına.
Dur bekle.
Oğlum
Hı.
Heh.
Anlamam ne?
Silah bir odun var burada.
Dur atacağım, dur dur.
Size bir tane. Adam olana çok diyor bir tane.
He.
elli iki tane tahta vardı. Bundan değil bak. O hakkına girmeyeyim.
La oğlum alacaksın dönüştüreceğim. Ben sana altmış attım al. Dönüştür altmış olsun.
Eyvallah. Nice. <laughs> Oo, seksen dört. Nice.
Adama kan parası verdik la.
Bir saniye ben geliyorum iki dakika.
Aha.
Anlamam nedenini.
Aha en sevdiğimdir lo. Storm taş var mı üstünde?
Taş var.
üç tane at hele.
Tamam. Ben yanlışlıkla üç tane şey craftladım ya. Crafting table. Ee, abi al sana bir tane crafting atayım.
Crafting var la.
Daha altı tane de attım yarısına.
İyi tamam. Bir kılıç yapacağım şimdi la, ölmeyek la.
Hı.
Bir de kazma yaptım. İyi, maden arayacağım. Kartoplarını birleştirip kendime yatak yapacağım. Kartopu yatağı.
Öyle oluyor mu?
Ya yatak koyacağım, etrafına kartopu düşeceğim.
He.
Aleykümselam Kuzey. Abi I P atsanıza. Discord, bizim Discord genel atsanız I P'yi. Kuzey oradan gelsin.
Tamam. Diyorum. Attım.
Lan Talha içim acıdı lan, tavuk etlerini öyle tüketme oğlum. Beyler biz şimdi nane yemedik mi?
Yani yedirteceğiz, yemeyeceğiz.
Niye, ne oldu? Aha demir buldum.
La server biraz laglı gibi sanki de o kadar da değil ama yine iyi.
Yok, ben bende lag yok.
Herkesin kendi evi mi var şimdi? Ben kendim ev yapacağım yoksa.
Creeper geriye. Gelemez ki salak. Lav var burada, gelemez salak. Heh. Oradan da damage atmazsın ya Creeper.
Ona da kalkmazsın tabii.
Allah iskelet geliyor, canım az.
Selamünaleyküm geldim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yanıyor lan, dur.
Şu yayının şeyini ayarlayayım.
Öl. Öl hocam öl. Vurma.
Küfür etmezsin yayında da ya.
Abi ben bu yeni sürümü anlamıyorum. Yeni sürümün mobları ölmüyor hiçbir türlü lan. doksan tane vurmam mı gerekiyor?
Kaç mı? Tık tık mı sen? Hep mi basıyorsun sen?
O abi şey var orada. E, spam atmayacaksın. Yani bekleyeceksin. E, bir daha vur.
Target'lamıyor.
Aynen. Yani şey var orada.
Abi kuzu I P istiyor.
At.
Ee, bir nokta on altı nokta dört olması lazım.
Yok. Ha, tamam abi.
Sürüm.
Tamam.
Ha, tamam.
Lan oğlum ben öldüm ya lan. Dur bakayım Storm'un yanına.
Geliyorum abi.
T P niye atamıyorum ben?
Neyse ben ev yapmaya başlıyorum, hadi Allah'a emanet. Aa, burada odun varmış.
Tamam.
Storm beni yanına çek.
Tamam.
Bir şey diyeceğim, ben şimdi sunucudan çıksam bu shader pack'i ayarlasam sonra tekrar geri gelsem item durar değil mi? O ay...
Durar durar.
Durar durar.
Durar durar.
Tamam.
Storm buranın yukarısı nerede la?
Ee, bu şey kazma.
Bir, bir, bir şeyler yollasana bana, ben yukarı tırmanayım.
Al.
Bu şey Optifine yapmadım ki ya. Aleykümselam, Tesla da gelmiş.
Heh, tamam.
Yayın, yayın arkada açık bırakın la.
Bıraktım onu
Ben öldüğüm yerden alacağım eşyalarımı ya.
Ha kuzu.
Şerefsiz iskelet. O kadar lava girdi ölmüyor ya. Ölümsüzlüğü bulmuş ya.
Oo, burada full koyun koyun var. Koyun sürüsü.
Bakayım buradan gitmiştim. Buradan gitmiştim. Buradan gitmiştim. Heh.
Yüzüne dalmışken çizmişler kendi resmini. Oo.
İyi aldım eşyalarımı.
Aga artık Minecraft çok kolaylaştı ya. Mesela beş dakika içinde elmas bulabiliyoruz.
Ya bizim zamanımızda bir Minecraft vardı, blok kıramıyorduk falan böyle.
Güzel.
Abartma la.
Tarifi bu arada.
Survivor yoktu kanka benim hatırladığım Minecraft'ta bir ara. İlk, ilk son zamanlarında.
Nasıl yoktu? Vardı vardı.
Flat olarak oynadığımız Minecraft'ı biliyor musun sen?
Aga o bir nokta üç filan.
Ya işte biz o kadar eskiyiz moruk.
Biliyorum ben sonucu şu an abi.
No, kaç kurtar kendini o diyardan.
Gel kanka.
Storm geldi dedi ki bizim madenimiz dedi çöktü buraya.
Ha çektim.
<laughs>
<laughs> Ama iskeletlerle boğuşuyor.
Ya bu kuzuyu da yarım saatte bir...
Yok kes.
Abi artık öl. üç tane yünüm var bu arada.
Abi server lag'la oynuyorum ben bu arada ya.
Ha lag, lag girdi.
Yola bende lag yok.
Evet, çok kişi olunca lag girdi.
Daha fazla kişi gelmesin lan o zaman.
Ha. Abi senin seksen beş pingin var şu an.
Ya ben şu shader'ı yapıp geliyorum ya.
Ayran buldum galiba.
Bir dakika, güzel lag var bu arada.
Ya velet zombi git. Git velet zombi git. Git.
Aynen lag var bu arada, fark ettim.
Git. Git çocuğum. Git evladım. Allah'ından bul. Git evladım.
Ben bir tane köpek bulmuştum. Nerede o ya? Bir saniye, ben iki dakika çıkıp geliyorum.
O köpeği o bu köpeği bulursam ben alacağım.
Optifine indireceğim. Yok abi, ben hazırlık yaptım ona.
Ya moblar gelmeyin ya moblar ya. Ölmüyorsunuz oğlum, gelmeyin lan.
Kanka sen bir on altı dördün falan şey vuruş şeklini biliyor musun? Bak mesela dur.
Hop.
Nerede?
Bir tane havaya vur mesela, altta da kılıç oluyor ya.
Ha.
Optifine güncellenmiş mi şeyi sitesi?
O kılıcı vurduktan sonra şey yapıyorsun kanka. Yani dolsun, dolduktan sonra bir daha vurursan daha az target oluyor mesela. beş vuruyorsan on vurur. O şey, kılıç olduktan sonra.
Ha, o yüzden ben seri seri vurunca bir şey olmuyor.
Aynen.
Aynen doğruymuş. Seri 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 vuruşları engellemişler.
Yaşlanmışsın mesela.
Hemen seri bir şekilde. Tamam, güzel. Bir mucize arıyoruz hocam.
La ben nereye düşmüşüm ki ya? Nereye düşmüşüm ki ben ya? Git buradan.
Tak.
Demirlere ulaşmama engel olamayacaksın pis iskelet.
Abi iskeletleri öldürün bu arada.
Bu demirler benim.
Kemikleri lazım bana.
Aha birinin kafasına creeper atladı la.
He, benim kafamda patladı.
Aşağıda da var bir creepoç. La yiyecek hiçbir şey yok la.
Ben bayağı inek kestim, pişirdim.
Aynen yiyecek bir şeyler bulmadan madene girmeseydim iyiydi ben de neyse. Girdik bir defa.
Yaptık bir hata.
Şey yok mu lan?
Hemen gidelim.
Keep inventory turu yok mu?
Hangisiydi? Ha.
Yok yok bu.
Multiplayer, tamam.
Yani konsoldan yazdım oldu dedi de olmamış.
Tamam, shader pack yaptım, mükemmel. B C R shader pack kullanıyorum ben. Çok iyi. Sel abi ben şey e, yanına T P atacağım da biri beni T P'lesin.
Lan oğlum. Gelme buraya. Bura çok tekin değil.
Ben kayboldum bu arada. Ben herkesten uzağım.
Benim bir buçuk kalbim var.
Tavuk ölmüyor ya. Tavuk bile laga girmiş.
Yemek getireceksen gel ama yanıma.
Demir mi? Ee, abi T P, T P şey yapıp yani. Beni kendine T P'le.
T P'leyemiyorum ki, anlamadım niye oluyor olduğunu.
Abi sende şey var, modu verdim ben sana.
Niye olmadı acaba?
Yapıyor olman lazım.
E bu niye in-, inmiyor bu aşağıya?
Bu,
Sen yanıma T P atma, beni T P'le yanına.
bu arada sunucuda bayağı bir lag var şu an.
Bayağı lag var evet.
Lan oğlum Creeper geldi. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Oo. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Abi bu arada V S atak mı şu Creeper'la?
Oğlum ölürüm ben, ölürüm.
Öldü mü? Ha ben burada kıs kısılı kaldım.
Öl Öldürdüm. İki tahta koy.
Oo demir buldum.
İki tahta koy çıkarsın.
Demir buldum. Vallahi demir buldum. Kassana onları.
Lan sabahtır demir kasıyorum ben burada zaten.
Bana salsana onları.
La bir rahat dur oğlum la yerinde. La önümden çıkacaksın mı?
Tamam. Selam, buraya bir yeraltı ev yapmamız yok mu?
Ya ne gerek var ya. Madeni toplarsın çıkarsın. Bu kadar basittir bu iş.
Bana bir tane meşale versene. Ben de Optifine var. Hani tutarak şey yapabiliyorum.
Aha bu kim? Aha Fero abiyi buldum.
Al.
Eyvallah. Bunu nasıl ikinci elime koyacaktım? Ha tamam.
Bir tane demirden kalkan yapayım ya.
Ne bir tane daha creeper buldum.
Creep. Bir tane zombi var.
<gasps> Tamam, zombiyi gördüm.
Zombiye vurdun, benim üstüme ettin, o da bana vurdu ya.
Ben bir şey yapmadım. Allah çarpsın ben bir şey yapmadım.
Lan zombiye vurdun, üstüme ettin zombiyi.
Hayır ben yapmadım işte. Ben vurmaya çalıştım. Ben ne yapayım, senin itemlarını alayım mı?
Alma Storm, beni oraya çeksene.
Tamam. Şimdi
Bana verememişsin bu arada yetki, bende yok.
ben şey yaptım. Seni moderatör yaptım.
E yetkim yok benim.
Aha. Selamünaleyküm.
Bir daha bakayım.
Nasıl yapıyorduk? Ha şöyle.
Nerede lan benim eşyalarım?
İleride. Şu direktif
Ha burada burada benim yanımda, sıkıntı yok, ben koruyorum.
Players. Bakayım. Allah. Sen op, op gözüküyorsun.
Ne? Ya of. Hı, hı.
İyi, demirler burada hala.
Aynen ben ben burada demir topluyorum.
Meşalem falan yok benim. Aslanım.
Meşalelerin bendeymiş meşalelerin. Attım.
Tamam. Madenlik de.
Yarasa var burada.
Madenlik de çıkan ben sonra.
Yarası, yarası bu arada oyunda yeniyor mu?
Hayır. Koron olursun zaten, yeme. Kötü espri yaptım.
Duymadık sayılırız kanka, devam et.
Anti anti. Ben buraya ev yapacağım orada, haberiniz olsun.
Ya.
Ama tren rayı lazım. Tren yayı nasıl yapacağım?
Ya biraz kasa da sonra mı? Maden şey, ev.
Kendine Storm.
Ne?
Adam setleri çekmiş.
Bilal abi.
Ben burada adam akıllı yaşayacağım.
Bende de var da ben şu an eritmedim demirleri.
Abi lag var ya ikisi.
La lag yüzünden oynanmıyor la.
Ben taş kazacak bir tane.
Vallahi bu lag oyun zevki.
Ha.
Ha tamam.
Taşları dizdim hemen. Benim şey almam lazım ama ya.
Faction'da bir şey yoktu la. Faction'da hiç lag yoktu.
Fırın yapmam lazım benim seri bir şekilde. Ya sizce madenin altına mı ev yapayım yoksa okyanusun üstüne falan mı veya açığa?
Skeleton var.
Okyanusun altına yapacağım.
La nereye yaparsan yap Allah Allah ya.
Oo.
Aha fırın buldum. <laughs>
Ya benim fırınım.
Beleşe mi? Onu birisi yapmıştır. Ben burada kaybolacağım bu arada.
Storm'un gizli hazinesini buldum.
<laughs>
Elmas buldum desem.
İnanmam ki.
Oha uçuruma bak. Aa burada iskelet var. V S atıyorum onunla. Of dodge.
<laughs>
Oha fena dodge'ladım.
Çocuk yaşıyor oyunu lan direkt içinde.
Lan öldürüyor beni, öldürüyor. Bu güçlü çok O P. Aa burada tahta buldum, odun buldum. Oha buraya birisi tahta koymuş.
Çocuk manyak la, ben diyorum da siz inanmıyorsunuz.
İnandım kanka sen şu an.
Aa burada free demir buldum. <laughs> Burası kimin mekanı?
Storm'un.
Benim var ya. Öldürürüm ki. Öldürürüm, geri ver. Öldür.
Hayır hayır tamam, ben ne yaptım, ben bir şey yapmadım. İki tane demir aldım, vereyim mi onları?
Demirimi
Sadece iki tane demir aldım.
Hele laglı oynuyoruz da.
Attım.
ver.
Olsun ya, eğleniyoruz yine.
Onları bana keşke hediye olarak verseydim. Bir zırh falan yapardım kendime.
Hediyem al, al sana bir tane cobblestone.
Yok yok, lagı bayağı hissediyorum da olsun, sıkıntı yok.
İşe yaramaz. Eyvallah. Aşağıda bir şey var mı?
Bu ara oraya Selo abi gitti.
Gelme lan benim yanıma.
Yemek lazım.
Yemek ne arar oğlum bende?
<laughs> Orada ne oldu?
Abi ben bir it sesi duydum ama.
Creeper patlatıyor. Enderman öldürüyor.
İtin teki hırladı.
Lag'dan yemek yiyorum ama yemek yediğim bir işe yaramıyor yani. Yiyorum ama etler eksilmiyor hiç.
Ay senin. Ya şu şey çok saçma ya.
Abi ya.
Böyle bloğun yanına yaklaşıyorsun, otomatik tırmanmaya çalışıyor ya. Onu nereden kapatıyoruz lan?
O
Abi
Ayarlar, denetimler.
nereden kontrolüzden?
eti yiyorum ama
Aa, auto jump ha.
canım
Heh tamam.
Aleyküm gençler. Kaldırın.
abi vallahi bir şey diyeceğim de.
Oğlum Allah'ın selamını niye almıyorsunuz lan? Hepinizi şamar sırasına diziyorum.
Aleyküm.
Duymadım ki abi ben.
Duymadık.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim ki cidden ben neden yemeği yiyorum ama hiç dolmuyor bari, et de eksilmiyor.
Eti kim kaybetmiş de sen buldun lan?
Ya oyun olunca buluyoruz işte abi.
<laughs> İyi ben kaçıyorum. Yemeğe gidiyorum.
Tamam abi.
Çağrı.
Eh,
Sen şey yap, Eyüp'e mesaj atıyorum ben şimdi, gelince oynarız.
iyi peki.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin beyler.
Eyvallah.
Ya.
Kolay gelsin Selahattin abi, iyi günler.
Eyvallah, görüşürüz.
Aha burada bir tane stick buldum beleşe.
Ben öleceğim bu arada ya. Abi lütfen şunu düzeltin. Yemek yiyorum ama sayılmıyor.
La bizim elimizde olan bir şey değil la. Allah Allah.
Lan sen Mojang arıyorum. Düzeltin lan diyorum, tamam mı?
Server... Server'dan çıkıp bir daha giriyorum bir saniye.
İşe yaramaz ki.
Belki düzel. Itemlarım nerede diyecektim ben. İşe yaramadı cidden. Ee ben ölecek miyim böyle?
Evet.
Sıkıntı yok.
Ben sana yandım.
Hmm.